Selam millet, ben Şefik ve bu da N B A iki K on altı, N B A iki K on altı.
Welcome, folks. Thanks for tuning in to two K Sports.
Geçen sezon e, güzel bir seriye başlamıştım ama seriyi erken bitirmiştim.
We'll see Fenerbahce Ulker Istin and the Chicago Bulls.
Daha doğrusu devam edememiştim. Canlı yayınlarda kariyer yapıyordum. Bu yılda kariyer yapacağım ama öncesinde size bir e, maç göstereyim.
So it's Fenerbahce now.
Bir maç, e, birebir maç göstereyim diye kısa da bir maç açtım e, ve Chicago Bulls Fenerbahçe maçı açtım.
Passes it to Erdan.
Çok da e, absürt bir maç açtım. E, bakalım neler yapacağım şimdi.
Shot is no good. Good work defensively by Gasol.
N B A'de geçen yıla göre birkaç farklılık var. Önce onu söylemek istiyorum.
Here's Noah. And he'll shoot free throws here.
Ee, bazı tuşlar değişmiş. Mesela perdeye çağırma tuşu değişmiş.
Clearly fouled on that shot that time. The whistle blower.
Eskiden L bire mi R bire mi basıyorduk.
And the foul goes against Fenerbahce.
Şimdi o, o, o değişmiş galiba.
It's his first trip to the line.
Bir de şey hareketi neydi onun adı? Ee, posta pivot hareketleri tuşu değişmiş. Onu da göstereceğim. Ee, ama şu an tabii bir, birkaç maç yaptım sadece ve ben onu hatırlayamadan muhtemelen bir abuk subuk e, tuşlara basacağım. Noah'la serbest atış kullanabiliyor muyuz?
That free throw, no good.
Biraz geç diyor. Bunları da işte onu tabii ara verince bu kadar.
Mirotic is checked in for the Bulls.
Bu rutinlere alışmak lazım. Bunu da erken dedi ama girdi.
And he's good on the second.
Ee, üstelik şey taktik şeyi de değişmiş. Ee, tuşu da değişmiş. Yani man to man'e geçerken sağ stick'le geçiyoruz artık.
Pass to Suggs.
O da enteresan olmuş.
Down low, stolen by Noah.
Şuradan oynayalım abicim.
Three on three.
Şu, ama şuna vereceğim.
Good ball movement here by the Bulls. And Butler, here we go.
Gel abi ve smacı basalım.
Oh, quick hands on the steal and then just mad hops on the slam.
Vallahi güzel bastım da açı biraz enteresan oldu. Jimmy Butler'la bastık.
Great sequence for them defensively and offensively.
Ee, sol stick'e basıyor, şey, sol yön tuşuna basıp sağ stick'in yön tuşlarıyla şeyi veriyorsunuz.
One usually leads to the other, Kevin.
E, karar veriyorsunuz.
That's just good, aggressive, attacking basketball at both ends.
Bu arada hala Türk takımlarının kadroları burada da güncel gözükmüyor.
And that was Kia bringing you the close-up on the big-time play.
Geçen yıl gibi geç mi güncellenecek? Top çalmaya çalıştım.
Here's Goudelock after the Bulls pick up two.
Ee, bakayım şu dört numaradan ben ne oldu?
And it's Andrew Goudelock with the foul.
Good luck char- charging foul yaptı.
That's his first foul.
İşte gördüğünüz gibi geçen yılın kadrosu var.
Oh, great defense there.
Olsun.
Anticipated the play and got there first.
Benim işime geliyor. Bu yıl savunma bayağı bir iyileşmiş.
And not afraid to put his body on the line either, Greg. He took a shot for the team in that situation.
Yapay zeka savunması. O yüzden ee,
Rose gets a wide open look.
ee, şu an basket hani atsaydım ona bakmayın diyecektim.
The three-pointer off the mark.
Atamadım zaten.
And here's Fenerbahce.
Öyle kolay kolay geçilmiyor.
It's a three-point game.
Ya bana öyle geldi. Ee, bu da daha çok set üzerinden oynamayı mecbur kılıyor.
Dishes to Goudelock.
Tabii birebir oynarken öyle olmuyor da insanlarla oynarken.
To the paint, here's Erdan. Great defense that time from Noah.
That's the kind of D you need when he's got the ball near the hoop.
Şuradan bir üçlük olmadı ama yok, oldu mu?
They were all
Olmadı. Dunleavy ile bir sayı bulduk. Dunleavy'nin de saçı bayağı enteresan olmuş bu sezon bu oyunda.
We've got one twenty-three left here in the opening quarter.
Gerçekte saçını öyle yaptığımı bilmiyorum. Bu arada sürekli sesli komut yine geçen yılda bu video çekerken aynı şey olmuştu galiba.
Sipahi, he's covered by Rose.
Kenan Sipahi Rose'u geçmeye çalışıyor.
Here's Sipahi. And foul called as he misses.
üç, dört kişi, üç kişi bloğa çıktı.
He'll go to the line and shoot two.
Faul Mirotic'e çıktı.
And you know what? You allow a guy to get right to the rim like that, that's your only option.
Kim aldı oyundan? Gasol hemen oyundan aldı. Mirotic'in de sakallar geçen sezona göre bayağı güzel, bayağı uzamış yani.
Yeah, exactly. I mean, free throws are always better than a layup, so I'd agree with you there, Greg.
Bayağı sakal atmış, öyle diyeyim size.
Fenerbahce shooting their first free throws. First trip to the line in this one.
Kenan göndersin bakalım. beş sıfırla başlamıştık. İlk sayılarını serbest atıştan buldu Fenerbahçe.
First one falls for him. And Fenerbahce will go with a different look here.
dört oyuncu da değişti galiba. Evet, Kenan Sipahi hariç herkes değişti. Bogdanovic, Serhat Çetin, Veseli ve Zoric girdi. Geçen yıl Fener Galatasaray maçı oynarken takımı hiç tanımadığım için ee, abuk sabuk şutlar, abuk sabuk adamlarla şutlar atıyordum.
He's off on the second.
O yüzden bu yıl bildiğim takımla oynayayım dedim.
And it's the Bulls with the ball. Butler attacking, puts up the baby hook.
Ama çok güzel verdim hemen pası.
Noah's shot is off.
Bu yıl o yüzden bildiğim takımla oynayayım. Hani şutlar konusunda saçmalamayayım dedim.
Rolls on D. Pass to Bogdanovich.
Kenan Rose var karşında.
Vesely with the ball.
Pivota geçeyim ben. Savunmada pivot olmak iyidir. Pivotu tutun. Kalanını yapay zeka halletsin arkadaşlar.
Down to five on the shot clock. The feed to Bogdanovich. From downtown, Chicago grabs a miss.
At hadi salla bakalım. Ver oradan. Ha.
We'll see if they want to trade two for one here.
Çok zorlama oldu.
Got to time up that clock to do so.
Ama basketi buldu.
And yes, sir, that one drops.
Microwave Transition Finisher diye bir şeyler verdi. Bu arada dört oyuncu girmeye, girmek için, oyuna girmek için kenardaki yerini aldı. Kamera bayağı yakın şu anda ya.
thirty seconds left to play in the first quarter.
Bu benim kendi ayarladığım kamera değil mi acaba? Durun bakalım. Tabii.
And stolen by Butler. And here's the fast break. Rose leading the way.
Yalnız o Mirotic gelmedi ya, çok ayıp etti yani. Şimdi Y'ye basınca olmuyor.
He feeds it to Mirotic.
Dur bakalım. Tuş neydi onu hatırlayalım. B'ye basılı tutuyorduk. Heh, B'ye basılı tutuyorduk.
Back to Rose.
O değil artık bu yıl. L bire basılı tutunca geliyor bu yıl.
Mirotic the screen. Just three on the clock. And that's out of bounds.
Oy oy, ne blok yedik ne blok yedik.
Chicago will retain possession.
Bu yıl L bire basınca geliyormuş. Şimdi hat, e, hatırladım. Geçen yıl B'ye basıyorduk galiba değil mi? Neyse. Boş verin ya. Brooks girdi yalnız oyuna. Kirk geliyor. Kirk'e ver. Son saniyeymiş. Bileydim. Hızlı kullanım. Zamanı şey etmedim.
And we've reached the end of the first quarter.
Takip etmedim.
It's Chicago up six.
İlk çeyrek böyle neredeyse futbol skoru gibi yedi bir bitti.
Let's take a quick break now, and then it's on to the second.
Hemen ikinci çeyreğe geçelim. Başka neler değişmiş oyunda? Dediğim gibi benim daha ikinci, üçüncü maçım.
And now the second quarter just getting set to start.
Ee, o yüzden çok fazla şey test edemedim.
And taking a look at Chicago's performance here, guys, uh, what have they been doing or not doing?
Sadece bir iki tuşun değişmesi. Ha, bounce pass'a tuş atamışlardı galiba. Bak bak şimdi bak.
Not much room
Dur hemen tuş şeyine bakalım. Ben bir bakışta belki şey edemem ama siz daha ee, çabuk şey dersiniz. Ee, shooting değil. Passing. Ha. Bounce pass neymiş? B'ymiş. B'ye basıyoruz. Bounce pass, flashy pass da double tap'miş.
to operate offensively.
Hemen deneyelim.
The defense has been stifling through the first.
Hemen deneyelim. Demin çünkü o şeyi gördük. Ver bakayım.
Greg, they haven't given up a lot of easy chances at all.
Hah, tamam, ona tuş atamışlar. Flashy pass dediği de şey.
Brooks outside to the right side.
Artistik pas.
Here's Hinrich.
Çok erken bıraktım.
Shot is off, and it's Fenerbahce The other way. The shot by Butler, nobody around.
Jimmy Butler'la bir üçlük deneyelim. Vallahi girdi.
Connects from three-point range.
Bounce pası sanki tuşu yoktu geçen yıl. O değişmiş.
Butler's got the first basket of the second quarter for the Bulls.
Hickman. Hagman.
Hickman passes to Preldzic, right wing.
Brooks onu biraz <clears throat> zor tutar. Dur Gasol. Heh. Avrupa Şampiyonası'nın Şampiyonası'nın M V P'si.
Here's Bogdanovich, guarded by Hinrich.
Yaşının adamı değil gerçekten. Hayvan gibi oynuyor. üç saniye yapmayalım yalnız orada.
Six to shoot.
Ha. Sen bayağı zorladın bir çocuğu. Sen bayağı zorladın.
Here's Bogdanovich.
At.
He hasn't yet put up any points in this one, and they'll turn it over.
Bayağı airball attı.
Could not get off a shot. twenty-four second violation.
Hadi bakalım.
Mirotic is checked in for Chicago.
Ee, ne oldu?
Rose comes in for Kirk Hinrich.
Sağ üstte bir sek yanlış mı gördüm?
And Fenerbahce making a change here.
Kim girdi oyuna? Oğuz Savaş, Derrick Rose, Brooks. Allah. Oo, ne biçim kadro oldu o ya?
The Bulls leading by nine. Brooks kicks to Gasol.
Bir de pivot deneyelim. Hah, pivot da e, şey arkadaşlar.
And we're about a minute into the second quarter of play.
L iki. Şuradan bir Gasol'la
Lets it go from fourteen. Can't get it to go.
denedik, olmadı.
And it's Fenerbahce the other way.
L ikiye gelmiş. O da Y'deydi. Y ile şeye geçiyorduk.
Fast break. Here we go. Here's Preldzic. That one's in, his first bucket of the game.
Ah, Preldzic attı. O da gitti Fener'den.
He's one for two.
You know, I think when you've got somebody that open on the perimeter, a good shooter, the kickout's the only choice.
Ee, Y ile geçiyorduk. Şimdi bununla geçiyoruz.
Brooks right side. Rose dishes to Gibson. And some nice ball movement here by Chicago.
Şuna verelim ve Mirotic'le bir üçlük erken bıraktım ama girdi ve bir üçlük
Mirotic gets the bucket.
How about the passing?
daha hemen molayı aldı koç ve e, zorluk seviyesi ne diye soracak olursanız şu an bu demoyu oynarken zorluk seviyem, onu da göstereyim ki Pro'ymuş.
They are moving the ball without any thought, without any individual agenda.
Simulation ayarlarda oynuyorum.
Yeah, and it's really fun to see that kind of unselfishness.
Onu her yıl zaten simulation yapıyorum ben.
Really hard not to appreciate all the assists they've racked up.
O da şut yüzdelerini bir, bir üç dört puan galiba azaltıyor.
Fenerbahce calls timeout.
Bakalım burada neler varmış.
Yeah, it's gotta be concerned with all the missed shots here.
Defansif ayarlarda press, topa press, e,
Every team goes through cold streaks. You just gotta figure out a way to stay productive.
bir e, zor şey bir yöne doğru zorlama, kenarını kenarını zorlama, zorlamak, e, double team falan ayarları var.
And the best way to do that when you're missing shots is to get to the foul line. Be aggressive, get to the foul line and knock down some of those freebies, and the tide can turn for you.
Ben burada buraya hiç girmiyordum ha. Oyuncu bazında ayarlarmış. Geri gel bakayım. Takım kıyaslaması. Bu ne? Ha, istatistikler var. Matchup'ları değiştirebiliyoruz. Şimdi daha fazla oyalanmadan maça devam edelim.
Joakim Noah, he's checked in for Taj Gibson.
İkinci çeyrekte son bir buçuk dakika, on üç üç.
And here in the second with about a minute and a half gone by.
Bayağı kısa bir maç. Gel bakalım.
The dish to Erdan. There's a good screen. The shot is off. Great defense that time from Noah.
Ya onu bırakır mıyım ben ya?
The Bulls leading by ten. Brooks kicks to Gasol.
Yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım.
One-on-one fast break.
Bırakır mıyım ben?
Preldzic the pass to Gaudela.
Abi inanılmaz bir eşleşme oldu. Hemen kurtuldu Allah'tan. Çünkü yapay zeka pek hücum edesi yoktu galiba.
Sipahi, he's covered by Rose.
Sipahi yine Derrick Rose'u geçmeye çalışıyor.
Clock at six.
Bayağı boşa kürek çekiyor gibi geldi bana.
And the pass to Erdan. Noah with the block.
Oy, blok.
And that one goes out of bounds.
Blok, blok, blok. sıfır nokta sekiz saniye blokladım ve bir mola daha mı?
Last touch by Noah.
Yok, oyuncu değişikliği.
Bulls making a switch here. Dunleavy's checked in. Sipahi.
Aman abi.
Fenerbahce again missing.
Aman.
Çok güzel bir asist.
And there's Joakim Noah on the assist by Rose.
Orada ee, bilmiyorum, bir anda pas attım ya.
Rose has got his fourth assist in this one.
Çok farkında olmadan yaptım.
Fenerbahce trails by twelve.
Artık Fenerbahçe mi çok güçsüz, Pro mu çok e, zayıf bir zorluk seviyesi bilemedim ama şu an maç kolay geçiyor yani benim için.
Passes it to Preldzic. And here in the second quarter of action with a hair under two and a half minutes played so far.
Ben bir tek pivotu tutarak savunma yapıyorum zaten ve maç rahat geçiyor. İlk çeyrekte böyle on sayı farklı en azından bitecek gibi.
Shot clock at six. No good off the front iron.
Very dangerous to leave a guy like that open.
Hadi bakalım.
Lucky break there for the D.
Gasol'a verelim.
It's Brooks on the wing.
Eyvah.
It's picked off.
Gereksiz bir pas oldu.
Pass to Preldzic. To the paint.
Paint'te bir, biri boşta ama yok.
Here's Goudelock.
Yapay zeka pek zorlamıyor ya.
He's been patient so far.
Yok, Pro bayağı zayıfmış. Bir de üç saniye yapmış.
Nothing yet on the scoreboard. And there's the three-second call.
Ha, ben yapmadım.
This one on the defense. Fenerbahce shooting their third free throw attempt of the game.
İyi, bayağıdır basket atamıyordu Fenerbahçe. İyi oldu. Kenan atar onu.
And he shows the focus there, nails the technical.
Son dokuz saniye ne kadar az skor oldu ya. Derrick Rose da oyundan çıktı. Yani vasat bir maç oldu galiba. Çünkü ben de sadece oyunu anlatmaktan pek de bir şey yapmadım.
Quarter number two, around three minutes gone by.
Ben kimi tutacağım? Şurada boş biri vardır. Hayır hayır hayır.
To the middle. And it will go, and the Bulls' lead is cut down now to just nine in the bucket from Zoric.
Aa, orada tabii ben dışarı çıkınca bir e, şey oldu.
Heads up play there, guys, on the assist and the finish.
Ver bakayım. Bir zorladım.
Got it off in time, but it's no good.
Orada bir e, adam değiştirirken şey oldu.
And so we conclude the first half.
Benim hatamdan basket yedik.
Bulls lead by nine.
on sayı dedik. dokuza indi.
And don't go away.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
After the break, we'll see
Hemen hızlı hızlı ikinci yarıya geçeyim. Böyle ıvır zıvır. yüzde elli ile şut atmışım. Fena değil. Ama karşımdaki de Fenerbahçe tabii.
the second half just about to get going here.
N B A takımı seçseydik böyle olmazdı. Bir de dediğim gibi zorluk seviyesi birazcık şey galiba.
You look at Jimmy Butler, he's really been playing well.
Şimdi setlere bakalım diyeceğim.
Yeah, he's playing just a smart game overall offensively, looking for and finding the gaps in the defense, and also terrific shot selection.
Ee, şuradan seçelim. Şuraya geçecekmişiz. Bir de hücum setlerinden deneyelim.
Greg, that's exactly what we're talking about when we talk about being efficient as an offensive player.
Şu seti şey edemedim.
Fully on display there with him.
Shot clock at five.
Oy!
Rose, no good.
Setin, seti düzgün oynayamadım.
Fenerbahce trails by nine.
Bir acele ettim. Gaza geldim. Kendi kendime gitmeye çalışınca olmadı tabii.
Kicks it to Erdan. He dishes it to Goudelock.
Ben şunu tutayım. Bana bu kaldı. Kim bu?
The pass to Saric.
Emir'e benziyor. elli beş numara ama. Oy!
So the whistle blows on the shot and two free throws for the contact right there.
Faul yaptı Gasol.
Fenerbahce shooting their fourth and fifth shots at the foul line in the game.
Oğuz Savaşı. Oğuz Savaş'ın biraz kalıbı var tabii.
That free throw missing.
Daha açıyı göstermeden kaçırdı yani. Daha Gasol'u kaçırırken, şey gösterirken adam şutu çekti.
And he sinks the second.
Neyse bu basket oldu. on beş üçlü bir dört sıfırlık seri oldu. Ver bakayım.
The Bulls leading by eight.
Şöyle ha.
Feeds it to Noah. Stolen away.
Ben yine bam güm paslarımla ee, basketbol severleri ağlatacak bir
To the middle. Here's Goudelock.
performans.
Great pass to set up the lay-in.
Hadi bakalım.
That's the kind of aggressive and assertive play they need as we get closer and closer to crunch time.
Geri dönecek mi Fenerbahçe? Abi düzgün oyna biraz. Şuradan bir oyun daha seçeyim.
You're right, Clark. Just continue to pound it in the paint and get those easy points inside.
Ee, mesela şu. Gel bakayım şöyle.
Outside Rose. Noah the screen. Here's Gasol.
Gasol'a çok güzel bir ikili oyun ve basket e, set bu muydu bilmiyorum ama ben seti bu şekilde götürünce basketi
Yes, and it's Rose with the assist that time. Gasol's got his first basket of the night.
You know, he didn't need to make the layup complicated.
buldum.
I mean, it's not a trick shot contest, but he decided to go for a little extra flavor on that one.
Ve bir mola daha geldi. O zaman hakem, hakem kardeşimizi ezmeyelim.
Yeah, I think he just sees some things that can be improved and wants to get everybody back on the same page.
Pek içeriği kullanamıyorum yine. Dış şutlarla zaten bayağı bir ilerledim şu ana kadar.
And usually that, to me, is a good use of the timeout. I mean, if there's something that he's noticed that could give his team a lift, um, I think he's got to try to take advantage of that.
Derrick Rose'un paint'i D'ymiş. Blok D, e, top çalması da C X'iymiş. Derrick Rose tabii son yıllardaki e, şeyiyle sakatlık şeyi.
Taj Gibson's checked in for Chicago.
Gerçi geçen yıl en azından oynadığını gördük de.
Mirotic comes in for Dunleavy.
Aa bir dakika, ben onu alırdım ya.
one forty-four left in the third quarter of the game. Hickman. And it's Gasol with the rebound.
Koş Gasol. Gasol bir dakika sen değil.
He worked himself into a really good position there, right near the basket.
Neyse Mirotic'e verelim.
That's the look he wanted.
Dur bakayım. Biri gelebilir mi buraya?
And here's Rose. Quiet so far offensively, searching for his first points of the game.
Gel bakayım Gasol. Gelmedin ama.
Back to Mirotic. Four on the shot clock.
Mirotic'te üçlük deneyelim madem. Top elimizde kaldı.
And an air ball on that one.
Of.
Way off.
Hücum edemedim. Ben setlerden devam edeyim.
Fenerbahce trails by eight.
Size de göstermiş olurum. Tekrar adam adamayı bir daha.
To the inside.
Ama.
Zizi's. And foul called as he misses.
Faul.
He'll go to the line and shoot two.
Taj Gibson faul yaptı.
Taj Gibson picks one up.
No question he got bumped on that shot.
Ya maçı kaybetmem de yani.
Yeah, the officials didn't need to talk that one over.
Kol Nikos Zisis.
It was obvious.
Fenerbahce shooting their sixth and seventh free throws in the game.
Kim bu ya? Bak yine tanımıyorum ha. İşte böyle Euro Ligi takip etmeye etmeye iyice uzaklaştık.
Brooks checked in for Chicago.
Türkiye Ligi'ni de aynı şekilde.
And so he's able to get one of two. The Bulls leading by seven. Dishes to Mirotic.
Ver bakalım Mirotic'e. Ee, Brooks gel.
He kicks it to Brooks.
Ben buradan gidemedim. Şu Mirotic'e bir e, pozisyon şey edelim. Sayfayı değiştir. Gerçi hücumluk süre kalmadı.
The Bulls need to get a shot off here. The corner, Butler.
Elden çıkardım artık.
It's rebounded by Fenerbahce.
Ben oradan şey beğeneceğim de menüden e, set beğeneceğim de oho.
They time it right, they can end this quarter with a two for one.
And that's how you want to end the quarters.
Chatin, and it's gonna be a goaltending call here, so they'll count the bucket.
Vay arkadaş, bir basket daha oldu. Dönüyor mu maç nedir?
He thought he had that one clean, but the ref saw it differently. They'll count the basket.
Derrick Rose'u mu verir misin bana?
Kirk Hinrich, he's checked in for Mirotic. Well, we're into the third quarter, just over two and a half minutes played.
Sen çık oradan abi. Ben sana vereyim.
Brooks kicks to Gibson.
Ee,
Pass to Butler. Lets it go from deep.
bayağı zorlama bir üçlük.
Good. Butler's got ten.
Ama girdi. Yani biraz da şans lazımmış. Bayağıdır kitlenmiştim.
Six seconds left in the third quarter.
Basket atamıyordum doğru düzgün.
And there's the foul. It'll go on Aaron Brooks.
Yani bu kadar amatör bir faul yapılmaz. Hiç Brooks'a yakışmaz bir yakışmadı ama e, faul yapan ben olunca üç tane basket şeyi şansı verdik.
For Fenerbahce, they have shot four of seven as a team from the line tonight. Several misses early. The first free throw is good.
İyi ki girdi. Vallahi dön, ben biraz daha zorlarsam maç dönecek.
Bulls making a switch here.
on beş üçten.
Both good from the line that time.
Hadi bakalım. Ver Heinrich'e.
Now here's Hinrich. Up in time. No good, trying to beat the buzzer.
Ah giriyordu. Evet, on beş üçten on bir beşlik seri yedik.
And that's gonna do it for the third.
Son çeyrekte bayağı iş e, çekişmeli olacak gibi.
All right, the fourth quarter back and getting underway.
Oyunun diğer modları aslında birçok modu var yine ama ben e, muhtemelen böyle bir iki tek maç yaparım.
We've had a great one so far with both sides coming to play.
Belki de başka tek maç yapmam. Burada sonuçta e, oyunu gösteriyorum. Ondan sonra direkt kariyere geçebilirim. Onu da belki YouTube'da bir video ile başlayıp sonra canlı yayından devam edebilirim.
Fenerbahce trails by six.
Hani sonuçta e, bir senaryo var yine.
Sipahi, he's covered by Rose.
Şeyin yaptığı, Spike Lee'nin yaptığı.
Here's Sipahi.
Oh, no. Bad time to slip up there, Kevin.
Ne?
They gotta stay focused.
And, and taking a technical there is the last thing you want to do.
Ne oldu ya?
The opposite of smart basketball.
Sportmenlik dışı kondok ne ya? Allah Allah.
And a chance for just a second now to check out the scoring breakdown for the Bulls.
Vay arkadaş.
Well, their passing has been picturesque, a thing of beauty in both halves.
yirmi on yedi oldu. Aa, rezalet.
More than a few of their baskets have come off assists.
Ha, Rose'u alalım artık.
Yeah, and it doesn't hurt to be on fire from behind.
Nereden nereye geldi maç?
They have been really good from the three-point line.
And Gibson kicks to Brooks.
Şöyle zorlayalım.
And he finishes nicely on the layup.
Abi ne yaptın sen Brooks? Ne yaptın?
Really aggressive play there, taking it to the rack against the big fella.
O nasıl basket ya? O nasıl basket ya? Ben bile şaşırdım yani.
You know, Greg, aggressiveness is really the only option when you're on the wrong side of the size equation.
İnanılmaz bir basket attı ya. Bana bir pota altı adamı lazım.
Inside, deflects the pass.
Hah.
It's stolen by Dunleavy. Now here's Rose, the fast break opportunity. And Gibson kicks to Dunleavy.
Dunleavy ile bir üçlük. Bu kadar boşluk kaçmasın ama.
No good on the triple. Fenerbahce trails by five.
<clears throat>
Preldzic, the pass to Bogdanovic. And there's the foul, goes on Taj Gibson.
Yine ne oldu abi? Yine faul oldu. Valla <clears throat> heyecan yaptım şu dandik maçta bile ya.
That's foul number two for him. So for the Bulls, Gasol comes in for Taj Gibson. And it's Jimmy Butler coming in for Brooks.
Bakalım pivot, hah, Noah. İdeal beşimize dönmüşüz tabii.
And Fenerbahce making a change here as well.
Son iki dakika fark beş sayı inince ideal beşe dönersin tabii, değil mi?
Andrew Goudelock, he's checked in for Bogdanovic.
Ne oldu? Tutuştun. Şunu ben alayım.
Here's Goudelock, defended by Butler. And out of bounds is Chicago needs possession.
Aman Noah. Ne oldu yine?
A temporary lapse of focus from him on that turnover.
Aa, ne oldu? Topu süremedin değil mi oradan? Kolay değil. Doyle.
It's embarrassing, but on occasion it does happen.
Değil, değil o işler. Ver bakayım şunu.
Chicago leading by five. On its way from Rose for two.
Üçlük deneyelim.
Takes a big height bounce and goes in.
Bayağı zorladı yine.
You know, it's really hard not to notice the difference in the passing of these two teams today.
Bayağı zorladı. Ama yine şansa bir basket. Bu arada oyunun grafikleri zaten görüyorsunuz ama her yıl olduğu gibi inanılmaz.
It's a stark discrepancy when you look at the assist columns and you see that difference as far as the fluidity in their respective offenses.
Oyuncu detayları vesaire inanılmaz. Belki P C'de daha da altmış, maçlar altmış F P S akıyor.
Fenerbahce calls timeout. They're behind by seven.
Bir tek bu ara sahnelerde bazen ve tribün çok net ve geniş aç, açıda gösterdiğinde biraz bozuluyor.
one forty-six left in the fourth quarter.
altmıştan düşüyor tabii ama onun dışında maç içinde altmış F P S hiç kaybetmiyoruz ve bu tip sahneleri de istersek izliyoruz ama geçelim.
Let's go quickly over to Doris Burke for an update.
<clears throat> yirmi dört on yedi oldu.
Hi, Kevin.
bir kırk yedi var.
The head coach for the visiting team had some instruction for his guys during that last break.
Son çeyrekte fena değilim. Şu Semih'i bir tutalım abi. Semih tehlikeli.
He told his players, guys, we're letting opportunities slip away in
Semih tehlikeli adam.
Dur ben ona yapışayım. Aman. Aman yapışayım dedim, adamı boş bıraktım.
Great. Thanks for the report, Doris.
Şu dışarıda biri boş. Ee, nerede onun adamı?
The feed to Gobler.
Butler ne yapıyorsun? Ha. Aldı adamını.
one thirty-two left here in the fourth quarter.
Oy.
Six on the shot clock. And so he earns a trip to the line.
Neyse bloklayayım dedim. Faul oldu. Bu da bir şey.
Officials saw the contact, and he'll shoot two.
Sakin ol. Sakin ol.
All the officials are all over that one.
Belki ikide bir atar.
Clearly a foul. I mean, didn't give him any choice but to blow the whistle.
Hop ilkini kaçırdı. Oğuz ikide bir zor atar zaten.
I mean, you gotta play without fouling.
Bakalım bunu da kaçırırsa.
He's able to hit the second one, and that trims the lead to six.
Olmadı.
Boy, they came out of the locker room at halftime with a much more physical disposition than they had in the first half.
Ver bakalım Derrick Rose'a. Ver evladım. Ver evladım.
And that helps, Clark. They've gotten extra trips to the foul line, and they need that to continue if they're gonna get back in this game.
Ver bakalım. Ben yine şuradan bir perde isteyeyim. Noah gel.
Rose attacking, snatched away.
Aa, pas vereyim dedim olmadı.
Well, the clock has become their worst enemy.
O mesafeden olmuyormuş.
Not a friend anymore. They've got to work quickly from here.
Of bir de basket oldu. dört sayı bir dakika on saniye.
They should continue to get the ball inside.
Aman abi.
The defense struggling to contain them.
Aman sürpriz, sürpriz olmasın.
And when you make five in a row in close like that, it also takes pressure off your perimeter guys, too.
Bir perde daha alabilir miyim?
Gasol a screen. Now the dish to Noah, to the inside.
Abi çok güzel bir ekstra pas yaptım.
And the Bulls lead by six.
Bilir yani çok da aklıma gelmişti.
I really think that's the area they want to work the ball into, and it takes passing like that to get it done.
Bir an baktım orada bir ikiye bir yakalamışken olur dedim. Top da geçti. Neyse bu basket hayat kurtardı.
Fenerbahçe calls timeout.
Vallahi şansı oldu yine.
They're trailing by six.
Ben bayağı şanslı oynuyormuşum ya takım oyunu. Tabii geçen yıl hiç neredeyse böyle takım e, oyunu oynanan modları oynamadım.
fifty-eight seconds left in the fourth.
Sadece kariyer oynadım yayınlarda. O yüzden biraz tabii paslandık. Bu arada oyunun online modunda, bu kaçıncı bu arada dediği için bilmiyorum da oyun online modunda yabancılarla oynarken input lag aynen devam ediyor. Hiç e, şeyini kaybetmemiş performansını.
So it's Fenerbahce. No good on the quick three.
They've done their part here to run down a lot of missed shots.
E, o lag'le oynamak
A solid rebounding effort.
zor yani.
Yeah, energy has been the difference, and they're fighting for every loose ball and giving as good as they get on the inside.
Dunleavy dishes to Rose.
Ben bir perde alayım yine de one man show deneyeyim.
Six to shoot.
Deneyemedim.
He feeds it to Butler. Lets the three fly. The shot is off.
Ah.
And it's Fenerbahce the other way.
Neyse ya maçı kazandık. Online'da sadece Türkiye'den biriyle
Guys, this possession could decide their fate.
So that means they've got to be very careful with the basketball right now.
oynarsanız input lag olmuyor muhtemelen. O park modları falan da yalan oluyor o yüzden.
The rebound by Noah.
Ee, o parka gidip de doğru düzgün oynayamıyorsunuz.
And so they foul intentionally.
Yabancılarla denk geldiğiniz için. Ben yıllardır yani herhalde iki K kaçtan dokuzdan beri mi? O kadar uzun yıllardır oynuyorum şu oyunu. Daha şu input lag'in çözüldüğünü görmedim.
And that's an intentional foul.
Sürekli o problem var yani. Hani bir Avrupa sunucusu mu yoktur oyunun anlayamadım. Ama olmuyor.
Serbest vuruş mekaniği aynı.
He drops the first one, and that makes it a seven-point lead.
Yıllardır değişen bir şey yok. Hatta şey çalışıyor mu acaba? Bakayım. Yok, hareket algısını kapatmışlar mı ya da o yok muydu zaten? Vardı da kaldırdılar mı?
And so he drops them both. It's an eight-point game.
Es- eskiden şöyle bir atma vardı. Gamepad'le şey atma vardı. Basket atma. Tamam, maçı aldık artık. Bundan sonra Portis kim?
Fenerbahce calls timeout.
Yaz döneminde drafttan mrafttan gelenler mi artık bilmiyorum.
They trail by eight.
Şu maçı hayırlısıyla bitirelim kazasız belasız.
There's eighteen seconds left to play here in the fourth. Guys, your thoughts?
Yeah, they can call all the <laughs> timeouts they want, but really, I don't think it matters at this point.
Yeah, I'm ready to go home just like the players are.
Ne oldu?
There's nothing they can do to salvage this one right now. Let's go. Get out of here. Game done.
Ne oldu? Basket attı. Ne oldu? Bir şey olmamış.
He summed it up.
I was gonna say, yeah, I don't think we need to comment after that.
Adios.
O ne be? O ne?
And so
Abi o nedir? Durun durun. Bug oldu. Bak dur bak bak bug oldu. Onu, onu da göstereyim dur. Garip garip şeyler oldu orada. Dur. Ee, zoom out, zoom out. Nerede zoom out? Buymuş zoom out. B'ye bastım ben burada. Kirk Hinrich'teyken. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun? B, B'ye pas vereyim diye zaten top ondaymış. Hop sahaya girdi. Vay be, oyunun bug'ını, bug'ını buldum.
they choose to intentionally foul.
İyi bari bunlar da faul yapıyor biri. Ya bırakın da bitirelim maçı arkadaş.
First free throw is good, and that makes it a seven-point lead.
Ne uzatıyorsunuz ya? Oyuna sanırım çıktığından beri update gelmedi. Bir N B A şey FIFA'ya geldi ama N B A ama gelmedi.
So he gets them both, and it's an eight-point game.
Muhtemelen bu ilk benim başıma gelmemiştir. Bunu şey derler.
Passes it to Such. Here's Sipahi off on that one.
Yok artık.
And so it's Chicago winning this one.
Girmedi ve maçı bir şekilde abuk subuk da oynasam, böyle paldır küldür de oynasam kazanmış oldum.
Some good competition, but the hometown advantage and their ability to stay focused, I think, Clark, made the difference.
Çünkü Bulls Fenerbahçe maçı çok da dengeli bir maç olmadı ama en azından size
Well, you know, at this stage, you've got to defend your home floor, and they did that.
And that'll do it, folks.
bir bakışta N B A'in böyle bir genel maç motorunu, birkaç tane tuş değişikliğini falan anlatmış oldum.
This is Kevin Harlan thanking you for watching as we leave you with our Jordan Player of the Game, Jimmy Butler.
Bundan sonra canlı yayınlarda kariyer modu gelebilir ama ondan önce böyle birkaç tane daha video çekersem ee, şaşırmayın deyip maçın yıldızı da kimmiş onu da bakalım hadi. We are Jordan hashtag ile geldi. Ee, on sayı, bir asist ve yüzde altmış altı şut oynayan Jimmy Butler'mış. O halde videoyu burada sonlandıralım. Başka bir videoda görüşürüz. Buralardan acaba el freniyle mi, yani hafif el freni mi çekmek lazım ama böyle çamurlu gibi bir ya da topraklı, daha doğrusu topraklı yalnız. Mıcır, mıcır mıydı? Mıcırlı gibi yani, çamurlu gözükmüyor pek. Bir iki tane ıslak yer var o kadar. Aman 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 ha.